Ah Rexy, benim için her zaman en özel dinozorlardan biri oldu. Çocukluğumda dinozor deyince aklıma ilk gelen oydu. T-Rex oyuncakları aldırır, kükremesini hayal eder, hatta taklit ederdim. Çocukluk işte. Bugün artık o üç parmak pozlarını yapmıyor, kükremeye çalışmıyorum. Ama Rexy sevgisi hiç sönmedi. Hala dinozor deyince aklıma ilk gelen o. Jurassic World Chaos Teorisi'nin 4. sezonunda hem seriyi hem de büyük ihtimalle Rexy'yi son kez görmüş olmak beni fazlasıyla duygulandırdı. Bu yüzden oturup bu videoyu hazırlamak istedim. Noob'ların kraliçesini bir kez daha hatırlayalım. Gelin ona birlikte hak ettiği saygıyı gösterelim. 1988 yılında Isla Sorna'daki sessiz bir laboratuvarda bir yumurta çatladı. Bu sıradan bir doğum değildi. O yumurtadan çıkan yavru milyonlarca yıl önce yok olmuş bir türün geri dönüşünün simgesiydi. Ama aynı zamanda doğanın hiçbir zaman tamamen kontrol altına alınamayacağının da kanıtı olacaktı. Doğduğu anda bir adı yoktu. Sadece bir kodu, bir numarası ve bir tür etiketi vardı. T-Rex. Ama zaman geçtikçe insanlar ona kısa, güçlü ve unutulmaz bir isim verdi. Rexy. Henüz minicik bir yavruyken insan ellerinde beslendi, büyüdü ve her adımı takip edildi. Hayatının ilk yılını Isla Sorna'da kendi türünden birkaç genç bireyle birlikte küçük bir muhafazada geçirdi. Ardından yolculuğu başladı. Isla Nublar'a, yani Jurassic Park'a taşındı. Burada insanlar onu bir cazibe unsuru olarak görüyordu. Dev çitlerin ve elektrik hatlarının arkasında sergilenecek bir gösteri yaratığı gibi. Ama Rexy her zaman bundan fazlasıydı. O bir avcıydı. Doğanın düzeninin ta kendisiydi. Ve beklediği bir gün vardı. 1993 yılına gelindiğinde Jurassic Park açılmaya hazırdı. Ancak Raptorların sebep olduğu olaylar yüzünden yatırımcıların güvenini kazanmak amacıyla Hammond birkaç uzmanı adaya davet etti. Bu tur Rexy'nin muhafazasının önünden de geçiyordu. Araçtakiler gibi ben de nefesimi tutmuş T-Rex'in ortaya çıkmasını bekliyordum. Ama Rexy görünmedi. O an turdakiler gibi ben de hayal kırıklığına uğramıştım. Fakat gün henüz bitmemişti. O akşam bardaktan boşanırcasına yağan yağmurla birlikte ada karanlık bir fırtınaya teslim oldu. İnsanlar teknolojilerine fazla güveniyor, doğayı hala hafife alıyordu. Ancak doğa her zaman bir yol bulur ve bazen insanları buna araç eder. Dennis Nedry'nin yaşadıklarının doğal bir sonucu olarak gerçekleştirdiği sabotaj o gecenin kaderini belirledi. Elektrik çitleri sustuğunda sessizlik yerini bir kükremeye bıraktı.
O kükreme sinema tarihine kazınmış bir an. Ama aynı zamanda Rexy'nin özgürlüğünün ilanıydı. Tiranozor sonunda kafesini kırmış ve sinema tarihinin en görkemli sahnelerinden birine adım atmıştı. Feneri açtıkları an çocuklarla birlikte gerilmiş, hatta içimden sizin yapacağınız işi diye söylenmiştim. O gece Rexy bir korku figürüydü ama aynı zamanda bir hayatta kalışın sembolüydü. Tuvaletin arkasına saklanan adamı yuttu. Çelik çitleri parçaladı. Metal arabaları karton gibi sağa sola savurdu. Tam bir doğa şöleni izliyorduk. Fakat Rexy bir düşman değildi. Aksine bir kurtarıcıydı. Raptorlar tarafından köşeye sıkıştırılan insanların imdadına koştu. Ve o ikonik final sahnesinde dev iskeletin altında dinozorlar dünyaya hükmettiğinde pankartı yere düşerken zaferle kükredi. O an sadece bir film karesi değildi. O an insanlığın doğaya karşı kibirli meydan okumasının cevabıydı. Sonraki yıllarda Rexy adada özgürce yaşadı. Isla Nublar terk edilmiş bir hayalet adaya dönüştü. Ancak o buranın tek hükümdarıydı. Gallimimus sürülerini avladı. Adayı dolaştı. Güneş batarken göl kenarında su içen bir kraliçe gibiydi. Hatta Isla Nublar'daki sağlıklı ekosistem bile bir bakıma onun eseri olmuştu. Yalnızdı ama onurlu. Bu süreçte kötü bir diş enfeksiyonu geçirdi. Av sırasında kırılan dişi zamanla çürüdü. Bakteriler ağzına yayıldı ve çenesindeki yumuşak dokuyu bozdu. Bu durum baş dönmesine, zayıf av performansına ve her geçen gün artan bir hayatta kalma mücadelesine yol açtı. Yine de açlığa, acıya, enfeksiyona rağmen hayatta kaldı. Ta ki 2002'de yeniden yakalanıp esaret altına alınana kadar. Yıllar geçti ve insanlar bir kez daha aynı hatayı yaptı. Yeni bir park inşa ettiler. Jurassic World. Ve yine Rexy'den faydalanmaya kalktılar. Bu kez T-Rex Krallığı adını verdikleri arenada turistlerin tezahüratları eşliğinde besleniyordu. Her gün aynı seremoni, her gün bir keçi, her gün aynı döngü. Artık kimse onu bir kraliçe gibi görmüyordu. O sadece sıradan bir gösteri hayvanıydı. İnsanların eğlencesi, kontrol altında olduğunu düşündükleri bir fosil. Ta ki o gün gelene kadar. Melez bir yaratık. Indominus Rex kaçtığında insanlar çaresiz kaldı. Ve bir kadın, Claire Dearing, tek bir umuda sarıldı. Onu serbest bırakın. Kapılar açıldığında yılların ardından özgürlük yeniden Rexy'ye dokundu. Kan kırmızısı işaret fişeğin ışığı altında Tiranozor yeni düşmanına doğru yürüdü. Bu savaş sadece hayatta kalmak için değildi. Bu bir türün onur savaşıydı. İlk darbeyi Rexy vurdu. Indominus'un boynuna yılların birikmiş esaret öfkesini bıraktı. Ama karşısındaki bambaşka bir şeydi. Ne doğal ne de dengeli. Savaş uzadıkça Rexy'nin gücü azaldı. Ve sonra beklenmedik bir müttefik sahneye çıktı. Velociraptor Blue.
Doğanın iki avcısı yapay bir canavara karşı omuz omuza verdi. Dünya dışı bir tehdide karşı kurulan en garip, en unutulmaz ittifak. Rexy son bir kez ayağa kalktı. Indominus'u binalara çarptı. Etrafları toz, taş ve tarih oldu. Ve sonunda Mozazor'un dev ağzı gökyüzünü kararttığında savaşın kaderi çizilmişti. Indominus yok olmuştu. Rexy ise yaralıydı. Ama yine kazanan oydu. Bir kez daha insanları korumuştu. Gün doğarken ağır ama onurlu adımlarla tepede belirdi. Gökyüzüne baktı ve kükreyerek şunu ilan etti: Bu ada yeniden benim. Rex yıllar önce olduğu gibi yeniden adada özgürlüğün tadını çıkarıyordu. Avlanıyor, dinleniyor, kendi bölgesini kuruyor ve bir kraliçeye yakışır şekilde hayatta kalıyordu. Onun bu dönemde yuva kurmuş olması ise her zaman dikkatimi çeken bir detay olmuştur. Jurassic evreninde bazı dinozorların eşeğsiz olarak üreyebildiğini biliyoruz. Mesela Blue bir eşe ihtiyaç duymadan Beta'yı dünyaya getirdi. Belki Rexy de içgüdüsel olarak benzer bir sürece hazırlanıyordu. Belki bir gün bir yavru sahibi olmayı düşünüyordu. Hatta kim bilir, görmediğimiz bir anda bunu başarmış bile olabilir. Bunların hepsi sislerin arkasında kalan birer gizem. Bu dönem boyunca Rexy sadece avlanmakla kalmadı. Adanın başka bir devi olan Tarbozor'la da yüzleşti. Rakibini yere serip zafer kazandı. Bu olayın evren içinde resmi kabulü tartışılsa da Rexy'nin böyle bir savaşa girmiş olması oldukça muhtemel. İnsanlar Indominus Rex'in örneğini takip ederek yeni melezler yaratmaya çalışırken Rexy adeta kaderin bir oyunu gibi onların girişimlerini durdurmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Yine de Mozazor'un özgür kalmasını sağlayarak belki de Jurassic World'da aldığı yardımın karşılığını ödemiş oldu. Yıllar sonra bir dev yeniden uyandı. Isla Nublar'ın kalbinde yatan Sibo Dağı öfkesini kusmaya başladı. Ada yok oluşun kıyısına gelmişti. Bizim iyi niyetli ekibin amacı Blue'yu kurtarmaktı. Fakat kötü niyetli insanlar onları sadece kullanıyor, adada ölüme terk ediyordu. O an bir Carnotaurus tarafından köşeye sıkıştırıldıklarında Owen için umutlar tükenmiş görünüyordu. Ta ki devasa bir çene kadraja girene kadar. Rexy lavların kızıllığı arasında ortaya çıktı. İnsanları kurtardı ve filmin posterine taşınan o ikonik sahneyi yaşattı. Açıkçası filmdeki en sevdiğim anlardan biri olabilir. Ardından her zamanki gibi yoluna devam etti. Kraliçeler gecikmez. Sadece geçerken kurtarır. Ama kötülerin planı bitmemişti. Rexy'yi de kurtardılar ama yalnızca kullanmak için. Tekrar bir kafese kapatıldı. Tekrar zincirlendi. Yolda Blue'ya can oldu. Ama sonrasında para uğruna satılacak bir yaratığa indirgendi. Lockwood malikanesinin altındaki karanlık depolarda onu satın almayı isteyen açgözlü insanları beklerken kader bir kez daha devreye girdi. Rexy serbest kaldığında olanlar doğanın İntikamının küçük bir fragmanı gibiydi. Ellie Mills'i paramparça etti. Indominus'un DNA'sını ezerek doğanın onurunu bir kez daha korudu. Dışarı çıktığında bir hayvanat bahçesinin önünde bir aslanla karşı karşıya geldi. İki yırtıcı, iki kral, iki çağ. Aslan kükredi ama Rexy'nin kükremesi tarih öncesinin dile gelişiydi. Sonrasında ABD'nin geniş topraklarında özgürce dolaştı. Ne kadar uğraşsalar da onu yakalayamadılar. Fakat 3 yıl süren bu özgürlük sona erdi. Rexy sonunda ele geçirildi ve Biosyn'in Dolomit Dağları'ndaki vadisine gönderilmek üzere yola çıkarıldı. Lewis Dodgson Rexy'yi Biosyn Vadisi'ne saldı. Ama bu aslında bir özgürlük değil, Giganotosaur'un önüne atılmış bir yem demekti. Yaşlı ve yorgun Rexy, vadinin alfa devine karşı zorlanıyordu. 3 kez karşı karşıya geldiler. İkisini kaybetti. Birinin sonucu belirsizdi. Yine de bu topraklarda kendine bir yer açmak, hayatta kalmanın bir yolunu bulmak istiyordu. Fakat içten içe vadi alfasına karşı büyüyen bir öfke, bir intikam arzusu taşıyordu. Sonra vadi ateşe verildi. Rexy, Isla Nublar'dan sonra ikinci kez alevlerin arasında kaldı. Tüm dinozorlar koruma alanına yönlendirilirken o merkeze yürüdü ve kaderinin düşmanıyla bir kez daha yüzleşti. Bu dördüncü karşılaşmalarıydı. Ne yaparsa yapsın Giga'yı alt edemedi ve sonunda yere yığıldı. Jurassic Park'ın simgesi yıllardır hüküm süren kraliçe gözlerimizin önünde yeniliyordu. O an içime bir sızı çöktü. Giga'nın zafer kükremesi Therizinosaur'un gelişiyle kesildi. İki dev hüküm savaşı verirken bu Rexy için yeniden nefes alma zamanıydı. Çünkü o ölmemişti. Bu koca kız evrenin gördüğü en dayanıklı savaşçıydı ve kolay kolay pes edecek biri hiç değildi. Sonra o an geldi. Rexy'nin yeniden yükseliş sahnesi. Benim için onun en unutulmaz, en sinematik anı. Giga iki dev arasında sıkıştı. Kaçacak yeri yoktu. Rexy onu yakaladı. Tüm gücüyle itti ve Therizinosaur'un kollarına bıraktı. Giganotosaur'un sonu böyle geldi. Kazananlar birbirlerinden uzaklaştı. Hüküm sahipleri yollarına gitti. Ama Rex'in hikayesi burada bitmedi. Onun için son bir kahramanlık daha vardı. Atrociraptorlar tarafından köşeye sıkıştırılan Nublar altılısı umutsuz anlarında eski dostlarının gölgesini gördüler. 20 yıl önce Grant'leri Raptorlardan kurtaran Rexy bu kez Darius'ları Atrociraptorlardan kurtaracaktı. Fakat bu kez zeminin kayganlığı ve raptorların çokluğu ona zor anlar yaşattı. Bu iş bitti dedim içimden.
Rexy'nin sonu böyle mi olacak? Ama yardım en beklenmedik yerden geldi. Rexy'nin türdeşleri Buck ve Doe ortaya çıktı. 3 tiranozor birlikte Atrociraptorları ezip geçtiler. Sonra üçü birden bir kükremeyle bizi uğurladı. Bir çağın son bağırışı gibi. Bundan sonrası bilinmiyor. Ama ben şuna inanıyorum. Rexy ömrünün geri kalanını bu vadide kendi türüyle birlikte huzurla geçirdi. Bu videoda bizim ona son hürmetimiz olsun. Noob'ların kraliçesi çok yaşa.